Minik ördek, bir zamanlar bir ördek ailesi varmış. Yemyeşil ağaçlarla kaplı bir çiftlikte yaşıyorlarmış. Çiftlik sahibi ördekleri için bir de havuz yaptırmış. Anne ördek mini mini yavrularını alır, onlarla yüzermiş. Yavrulardan biri annesine söylemeden gezintiye çıkmış. Bu yavru tombul ve şirin bir ördek yavrusuymuş. Etrafına baka baka yürürken kendi kendine, "Annem bizi hiç değişik yerlere götürmüyordu. İyi ki kaçmışım" diye düşünmüş. Yolda salına salına yürürken karşısına bir kedi yavrusu çıkmış. Yavru kedi, "Miyav, miyav" diye onu selamlamış. Minik ördek, "Ah, ne güzel bir ses bu. Ben de böyle konuşmalıyım" demiş. Minik ördek kedi gibi miyavlamaya çalışmış. Sesi miyak, miyak diye çıkmış. Çıkardığı sesi beğenmemiş. Minik ördek salına salına yoluna devam etmiş. Biraz sonra karşısına bir köpek yavrusu çıkmış. Yavru köpek, hav, hav demiş. Minik ördek, "Ah ne güzel, ben de böyle konuşmalıyım" demiş. Fakat minik ördek havlayabilir mi? Minik ördek köpek gibi havlamaya çalışmış fakat havk havk diye sesler çıkarmış. Çıkardığı sesi beğenmemiş. Minik ördek biraz daha yürümüş. Ağaçta bir kuş ailesi varmış. Anne kuş yavru kuşa uçmasını öğretiyormuş. Minik kuş uçtukça seviniyor, cik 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 diye ötüyormuş. Minik ördek, "Ah ne güzel bir şarkı bu. Ben de böyle şarkı söylemeliyim" demiş. Fakat yavru bir ördeğin hiç öttüğünü duydunuz mu? Ama o kuş gibi ötmeye çalışmış ancak cak cak diye sesler çıkarabilmiş. Çıkardığı sesler yavru ördeğin hiç hoşuna gitmemiş. Minik ördek biraz daha yürümüş. İleride kocaman bir inek görmüş. İnek mo mo diye bağırıyormuş. Minik ördek, "Ah ne güzel bağırıyor. Ben de böyle bağırabilsem" demiş. Bir minik ördeğin mo mo diye sesler çıkaracağını düşünebilir misiniz? Minik ördek çok uğraşmış. Bütün çabasına rağmen mak mak diyebilmiş. Çıkardığı sesi kendi de beğenmemiş. Minik ördek oradan uzaklaşmış, biraz daha yürümüş. Kümeste bir horoz, tavuklar ve civcivler varmış. Onların yanına yaklaşmış. Horoz, minik ördeği görünce, "Burada ne işin var? Niye annenin yanında değilsin" demek için ürü ü, ürü ü diye ötmüş. Minik ördek onun ne demek istediğini anlamamış. "Ah ne kadar güzel sesi var. Ben de böyle ses çıkarmalıyım" demiş. Horoz gibi ses çıkarmaya çalışmış fakat bütün çabasına rağmen sesi ük ükü diye çıkmış. Çıkardığı ses hiç de güzel değilmiş.
Minik ördek biraz daha yürümüş. Yeni doğmuş minik kuzular me me diye meleşiyor, annelerini emiyorlarmış. Minik ördeğin bu sesler çok hoşuna gitmiş. Kuzular gibi melemeye başlamış. Fakat bütün çabasına rağmen mevk mevk diye ses çıkarabilmiş. Çıkardığı sesi hiç beğenmemiş. Minik ördek çok üzgünmüş. Kedi gibi miyavlayamıyor, köpek gibi havlayamıyor, kuş gibi ötemiyor, inek gibi bağıramıyor, horoz gibi ses çıkaramıyor, kuzu gibi meleyemiyormuş. Minik ördek üzgün üzgün yoluna devam etmiş. Birdenbire anne ördeğin yolun ucunda kendine doğru geldiğini görmüş. Anne ördek sevinçle "Yavrum, yavrum" diye bağırıp "Vak vak" diye sesler çıkarıyormuş. Minik ördek annesinin sesini çok beğenmiş, hem de ne söylediğini anlamıştı. Minik ördek, "Bu ses dünyada duyduğum seslerin en güzeli. Ben de böyle konuşmalıyım" diye söylenmiş. O da sevinçle "Anne, anneciğim, sizi çok özledim" demek için vak vak diye sesler çıkarmış. Minik ördek çıkardığı sesi çok beğenmiş. Sevinçle annesine koşmuş. Annesi onu çok merak ettiklerini söylemiş. Minik ördek bir daha haber vermeden ayrılmayacağına söz vermiş. Minik ördek gördüklerini kardeşlerine anlatmış. Onlara, "Kardeşlerim, başkasına özenmeyelim. Seslerin en güzeli bizim sesimizdir" demiş.